Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, evde bir video çekeceğiz. Yanımda arkadaşım var. E, adı neydi? Bir Sen Mutlu, Mutlu kanalına abone olmayı unutmayın de. Şimdi burada burayı gezdireceğiz. Gel.
Geldim.
Burada havuz var gördüğünüz gibi. Şu an havuzdan çıktı. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi havuzda herkes oynuyor. Arkadaşlar
Sonunda ben böyle yapınca devam.
Arkadaşlar şöyle ilk önce yol var.
Kakası.
Iy kaka. Görebiliyor musunuz şurada? Gölgenden gözükmüyor. Ha tamam oldu. Arkadaşlar <laughs> ama biz çimende yürüyoruz. <laughs> Böyle şurada bir tane park var. Fırk. Ee, burada voleybol sahası falan var. Evler.
Basketbol sahası daha doğrusu arkadaşlar. E, bir göletimiz var.
<laughs>
Köprümüz var.
Aa, sular gelmiş. Arkadaşlar burada akşam su olmuyor. Şurada köprü. Biz dün akşam burada böyle arkadaşlarımızla oyun oynadık. Burada spor şey var. İşte şurada güvenlik falan var. <laughs> Ayağımızı suya sokalım.
Şaka yapıyorsun herhalde.
Hayır.
Tamam o zaman <laughs> sokalım.
<laughs>
Bir arkadaşlar çok az sokacağız. Şurada su var.
Yok ya, ben şöyle sokacağım. Arkadaşlar bir de burada kurbağa var.
Evet, kurbağalar var.
Sokuyorum. Aa, düşüyordum. Düşüyordum. Ayağım çok kötü ıslandı.
Benim
Sen de sok.
e, ben sadece böyle soktum.
Gördüğünüz gibi dibi dibi dibi.
Buraya taş da atabiliyorsunuz. Mesela ben bir tane taş atacağım.
<laughs> At. Burası gölge. İşte burası çevrili bir yer.
Beni çeksene Arya.
Çekiyorum. Bir de arkadaşımın adı neydi?
Kanalım mı?
Hayır, senin adın.
Çınar.
He, Çınar. Çınar Mutlu.
Çınar Lal İpekçi. Gördüğünüz gibi.
Aa, atalım hadi taş.
Aha çok kötü. Sinek ısırmış arkadaş.
Arkadaşlar demin kocaman bu kadar bu kadar kırmızılık var. Siz göremiyor olabilirsiniz. Ama ben görebiliyorum. Aa, bu taşlar çıkmıyor. Ha bu